Onu kurduk. Zaten projenin en can alıcı noktası su gücü pompasıydı. E, su gücü pompasını kurduk. E, su gücü pompası da herhangi bir elektrik ve mazot kullanmadan, e, sıfır maliyetle e, suyu yaklaşık e, yatayda e, yüz elli metre mesafede, rakım olarak da belki yetmiş seksen metre değil mi? E, elli beş metre dikeyde, iki yüz metre ileride suyu oraya pompalayabiliyor, basabiliyor.
elli beş metre dikey, iki yüz, iki yüz metre ileri.
Saniyede de on dokuz litre basınç yapan şey yapıyor, basıyor yani. Evet, çok yani muazzam bir.
Ben Şahin Bekişoğlu, Ziraat Yüksek Mühendisi. Bu projede su gücü pompasını geliştiren kişiyim. Türkiye'de ve dünyada bu büyüklükte bir pompayı ilk defa uyguladık. Ve sonuç birazdan göreceksiniz. Ümit ediyorum hepinizin beğenisini kazanır. Ve ülkeye ve dünyaya iyi bir katkı yaptığıma ben inanıyorum. Buraya geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Thank you very much for the coming to here. I developed this project, uh, water power pump, and it's a new invention for the world. I hope from now on Turkish farmers and the world farmers will have benefit.
So that it could then be replicated at a more vast commercial scale.
Ben kısa bir özet geçeyim izin verirseniz. Ee, öncelikle bu projeyi tanımış olmaktan son derece e, memnunum. E, bu kesinlikle bir başarı öyküsü olacağına inanıyorum. E, çünkü burada e, aslında çok doğru bir karar alarak bu e, kişiyle anlaşma yapmışsınız. E, ve yerel olmasından dolayı sizin de dediğiniz gibi projenin sürdürülebilirliği açısından, e, projenin geleceği açısından aslında son derece kilit bir karar olmuş bu. E, ve aynı zamanda e, yerel sahiplenmeyi de aslında bir nevi gösteriyor bu e, hareket. Ve bir nevi e, yine bilginin ortaya çıkması, bilginin paylaşılması yine buna işaret ediyor. E, ayrıca e, Şahin Bey'i de gerçekten kutlamak istiyorum. E, ismi altın yazılarla yazılacak bir insan böyle bir e, teknolojiyi geliştirdiği için bu bize şunu gösteriyor. E, bu gibi teknolojiler sadece üniversitelerin Ar-Ge'lerinde, araştırma geliştirme merkezlerinde e, yapılmayacağını, aynı zamanda böyle yerelde de böyle bir teknoloji geliştirilebileceğinin de bir kanıtı. Dolayısıyla son
Proje kapsamında yirmi dekar bodur elma bahçesi tesis edildi. Ee, bir tane su gücü pompası kuruldu. Su gücü pompasıyla e, dört yüz litre saniye debideki su altı, altı metreden düşürülerek elli dört metre yükseğe, iki yüz metre mesafeye saatte altmış sekiz ton, günde bin altı yüz kırk ton su basılarak e, arazinin sulanmasına e, devam edildi. Şu anda yüz dekar civarında bir arazi sulanıyor. Ancak proje tam olarak develope edildiği zaman iki bin on bir yılında iki yüz elli dekardan az olmayacak bir arazi sulanabilecek. Bu arazinin sulanabilmesi için elektrik enerjisi kullanan bir elektrikli motor kullanıldığı takdirde aylık enerji gideri, elektrik enerjisi gideri beş bin altı bin T L olacak. Eğer bu e, arazi dizel bir motorla sulansaydı o zaman da aylık mazot gideri dokuz bin ile on bin T L olacaktı. Su gücü pompası akarsu enerjisiyle çalıştığı için, elektrik ve mazot kullanmadığı için çiftçiye ortalama ayda beş altı bin lirayla on bin T L arasında bir ekonomi sağlıyor.
Diğer taraftan su güç pompası yapan Şahin Bekçioğlu'na huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Suyun kinetik enerjisiyle çalıştırdığı bu su gücü pompasının gerçekten Türk çiftçisinin tarımını sulamada büyük bir devrim olacağı kanaatindeyim. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kendi anlatımına göre de bin altı yüz ton gün, yani bir günde bin altı yüz ton suyu devredebilmekte ve iki yüz elli dekar arazi sulamakta ki çok önemli bir şey. Hiçbir enerji katkısı ve enerjisini kendi üretmesi şartıyla önemli bir gelişme, önemli bir buluş. Ben şahsım adına, milletvekili arkadaşlarım adına ve hükümet adına sonuna kadar yanında olmayı, yardımcı olmayı hepinizin huzurunda taahhüt ediyorum.
Bu tür tesisler biraz ilimize uzak olan Sarız gibi, Pınarbaşı gibi ilçelerimizde çok önemli ekonomik katkılar vereceğine inanıyorum. Tabii bu projelerin bir tane yapılıp bırakılmaması gerekiyor. Bunların devam ettirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bunların özel sektöre de örneklik teşkil etmesini umuyor ve bekliyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, değerli katılımcılar ve çiftçi kardeşlerim. Sözlerime başlamadan önce hepinize hoş geldiniz der, saygıyla selamlarım. Benim geliştirmiş bulunduğum su gücü pompası, akarsuyun kinetik enerjisiyle çalışan elektrik enerjisi, mazot, benzin gibi petrol kökenli yakıtlara ihtiyaç duymadan gece gündüz suyu yukarı kotlara basan bir pompadır. Bu pompayı Sayın Kaymakamımızın katkısı ve önderliğiyle geçen yıl Birleşmiş Milletler'e sunduğumuz projenin kabul görmesiyle Sarız ilçesinin Yaylacı köyünde kurduk. elli dört metre yükseğe saatte altmış sekiz ton suyu, yani günde bin altı yüz kırk ton suyu yukarı kotlara bastık. Bu suyla ortalama iki yüz elli dekar bir alanın sulanması mümkün olabilecektir. Projemiz üç buçuk aydır başarılı bir şekilde çalışmış, hem yirmi dekar damla sulama örnek meyve bahçesine sulama suyu temin etmiştir. Ayrıca orada bulunan elektrik enerjisi kullanılarak sulanan yonca tarlası ve mısır tarlası gibi diğer bitkilere de sulama suyu ihtiyacı temin etmiştir. Pompamızın çok iyi çalışmasına rağmen ilave bir takım Ar-Ge çalışmalarına ihtiyacı bulunmaktadır. Ben inanıyorum ki kamu kurumlarımızın, Sayın Valimizin, Sayın Millet Meclisi Başkan Yardımcımızın bu projeye destekleriyle projemiz sadece Türk çiftçisi değil, dünya çiftçilerine de hizmet verebilecek kapasite ve kaliteye ulaşacaktır. Bu konuda e, bizlere yardımcı olan gerek Sarız ilçesinin e, Yaylacı köyü halkına, gerekse Sayın Kaymakamımıza tekrar teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.